Yakala kızım Aydut'u. Gel, gel haydi. Kızım git yakala. Yakala kızım Aydut'u. <laughs> <laughs> ne yapıyor kızım <laughs> Aydut? <laughs> çağır, kızım, çağır. Çağır, gel de. Gel de kızım. Gel, de. gel. Gel de. <gülüyor> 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 Oh. Haydi, gel mamam mam. <laughs> gel mamam vereceğim de hoppa hoppa <laughs> <laughs> yakala kızı gel de gel de gel de nereye gitti ee, yok çok korkmuyor gene bazı çocuklar hep kaçıyor baksana duruyor gene çağır <laughs> çağır kızım çağır Bak, kızım gel de Ett!